Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ahiretin sıkıntısı hiç bitmez. Gel dünyada çıkış yolu bul kendine. Çıkış ne hocam? Geçmişte bir sürü günahım var. altmış sene boyunca içki içtim. kırk sene boyunca zina ettim. yüz sene boyunca zina etsen dahi tek kurtuluş Allah'tır. Allah'a yönelmekten başka çaren yok. Bak Recep ayındasın. Her gece gökyüzünden yerlere rahmetler iniyor. Allah'ın melekleri kanatlarını açmış sana bakıyorlar. Tövbe edesin diye, Allah'a dönesin diye. Ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun? Ölüm meleğinin gelip seni kabre götürmesini mi bekliyorsun? Hesabını iyi yap. Hocam ben çok iyi hatibim. Mükemmel rol yaparım. Ben tiyatro oynarım orada. Kime oynayacaksın? Allah'ın meleklerini mi kandıracaksın? Orada öyle bir sarraf var ki kalp para kabul etmez. Sahte para kabul etmez. Sahte parayı anlamak için makineye de koymaz parayı. Dedim organların konuşacak. Organların. Hatip olsan ne yazar? Mükemmel konuşsan ne olur? Kime konuşacaksın? Allah'a mı ikna edeceksin? Allah soracağını söylüyor sana. Bak sana ahireti anlatıyor rahmeti olarak. Açıyor sana ahireti. Oradan nasıl geçeceğini anlatıyor sana. Akıllı insan oradan geçmeyi bilen insandır. Günahlarıyla oynayan insandır. Günahlarını yerin altına atıp üzerine tövbe süngeri çeken insandır. Tövbe süngeri çek. Tövbe süngeri çek. Rahmetin panayırına at kendini. Allah'ım günahlarım çok ama senin rahmetin günahlarımdan daha çok. Tövbe istiğfar ediyorum. Namaz kılacağım. İslami tesettüre bağlanacağım. Günah işlemeyeceğim de. Bak ne kaybedersin. Müslim anlatıyor Ebu Hurayra'dan. İyi dinleyin bu hadisi ve iyi belleyin. Kıyamet gününde ilk hesabı görecek, görülecek üç insan var. Üç grup, üç sınıf insan var. Bunlardan biri şehittir. Parantez açıyorum, gerçek olmayan şehit. Huzura getirilecektir. Kendisine verilen nimetler hatırlatılır ve bu nimetlerle neler yaptığı sorulur. Adam diyecek ki, ya Rabbi senin rızan uğrunda cihad ettim, şehit oldum. Cenab-ı Allah buyuracak, sen yalan söylüyorsun. Benim rızam uğrunda değil, ne kahraman adamdır desinler diye savaştın ve hakikaten seni övdüler.
Der ki onu yüzüstü cehenneme atın. Atılır. İkincisi Kur'an okuyan, ilim öğrenip öğreten bir alim getirilir. Bu da huzura alınacak. Kendisine verilen nimetler tek tek sayılacak, hatırlatılacak ve bütün bu nimetler karşısında ne yaptı kendisine sorulacak. Dedim, diyecek ki ya Rabbi, senin rızan için, senin emrin için, senin için ilim öğrendim ve ilim öğrettim. Kur'an okudum, okuttum der. Cenab-ı Zülcelal diyecektir ki yalan söylüyorsun. Okuduğun ve okutun hep desinler diye yaptın. Sana alim ve okuyucu dediler. Sen benim rızamı istemedin. İnsanları sen, insanlar seni övsün diye insanlara şahsi yatırımcılık yaptın. Bunu da cehenneme atın diyecektir. Aman ya Rabbi, bizleri muhafaza et ya Rabbi. Bu hale düşürme bizi ya Rabbi. Sonra üçüncüsü gelecek, o zenginler grubudur. Kendisine verilen nimetler hatırlatılır. Senin uğrunda harcadım, infak ettim. Yalan söylüyorsun diyecek Mevla. Kalpleri bilen mutasarrıf olan Allah. Bu adam ne cömert adamdır desinler diye sen harcadın. Yüzüstü cehenneme atın diyecektir. Dikkat edin, yanlış anlamayın. Her zengin, her şehit, her hoca böyledir demiyorum. Allah için yapmayanlar, kalplerinde başka kalp barındıranlar, kalplerinde sahte kalpler barındıranlar, Allah'ı bilmeyenler, Allah adına değil, insan adına yatırım yapanlar, yani insanı kandıranlar. Hiç endişe etmeyin, Allah münafıkı müminden iyi ayırır ve Allah düşmanlarını hiç unutmaz. O gün özel insanlar var, korunan, korunmayı hak edenler var, rahmeti alıp götürenler var. Özel muamele edilenler var. Onlar özel muamele ettiler çünkü. İbn Ömer anlatıyor. Büyük Sultanın oğlu, Hazreti Ömer'in oğlu anlatıyor. Buhari ve Müslim rivayet ediyor. Cihan Sultanı şöyle diyordu. Kıyamet günü mümin Rabbına öyle yaklaşır ki Allah onu rahmetiyle örter ve günahlarını kendisine itiraf ettirir ve şöyle der: yapmış olduğun filan günahı biliyor musun? Yapmış olduğun filan günahı biliyor musun? Falanca günahı biliyor musun? Mümin der ki biliyorum ya Rabbi, biliyorum. Hiç unutmadım onları. Allahu Teala der ki bak bu günahını dünyada örtmüştüm. Bugün de mağfiret ediyorum seni, hadi. Bunun üzerine o kimseye iyiliklerinin yazılı olduğu defter verilir.
Kurtulur. Diğer kafir ve münafıklara gelince herkesin önünde işte bunlar Rablarına, Rablerini Allah'ı yalanlayanlardı. Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun denir. Alıp götürülürler hak ettiği yerlere. Şunu bil güzel kardeşim. Gerçek tövbe ile bir daha günaha dönmemek üzere bu şartla tövbe edenlerin borçları kul hakkı olsa dahi Allahu Teala mağfiret eder. Azalarına ve hatta kiramen katibeyn denilen iyilik ve kötülükleri yazan meleklerine dahi günahlarını unutturur. Ödemeyi dileyip de ödeyemeden ölen insanlara kul haklarını bağışlar ve sahiplerine, yani alacak olanlara Cenab-ı Allah kendi fazıl ve kereminden verir. Kıyamet günü iki kişi alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzuruna getirilecekler. Biri diyecek ya Rab, şu adamdan hakkımı bana al ver. Allahu Teala diyecek ki ne istiyorsun? Adam der ki sevabı varsa sevabını, yoksa günahlarımın yükletilmesini istiyorum. Allahu Teala diyecek ki başını kaldır ve bir bak. Adam başını kaldıracak. Binara, binaları altından şehirler görecek. Namütenahi şehirler, mükemmel, her taraf parlıyor. Diyecek ya Rabbi bu şehirler kimindir? Hangi nebilerin, hangi şehitlerindir? Allahu Teala diyecektir ki bedelini ödeyenindir buyurur. Adam ya Rabbi diyecek, bunun bedelini ödemeye kimin gücü yeter ki? Allah diyecek ki senin gücün yeter. Adam diyecek ki ya Rabbi nasıl, nasıl gücüm yeter? Ben bu bedeli nasıl ödeyebilirim? Cenab-ı Allah diyecektir ki şu kardeşine, şu kardeşine hakkını bağışlarsan ödersin. Bağışladım ya Rabbi der. O halde al kardeşini ve onunla beraber bu makama giriniz der.
Ağlıyorum ben. Yılmadan düştüm yollara, dolaştım ilden illere, ellerimi açtım sana, affet Allah'ım. Yılmadan düştüm yollara, dolaştım ilden illere, ellerimi açtım sana, affet Allah'ım.
Affet Allah'ım.
Cenab-ı Allah ilan buyuruyor. Kehf suresinde, Kaf suresinde, Mücadele suresinde وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. Rabbin hiç kimseye haksızlık etmez. Ben kullara zulümkar da değilim der. O gün kafirler, münafıklar, mecalleri kalmayacak, inkar edemeyecekler. Mazeretler sürmeye çalışacak, yemin edecekler. Der ki Allah onlara acır diye. Ama onlar mümine acımadılar, Kur'an'ı anlamadılar, Kur'an'a acımadılar, Kur'an'a merhamet etmediler. Allah'ı bilmediler, peygamberi hiç tanımadılar. O gün Allah onların hepsini diriltecek de ona da size yemin ettikleri gibi yemin edecekler. Allah'a yemin edecekler. Vallahi biz doğru söylüyoruz diyecekler. Gözünüzü açın ki onlar cidden yalancıların ta kendileridir diyor Kur'an. Kovulacaksınız. Allah'a yanaşamayacaksınız. Peygamberi hiç ama hiç göremeyeceksiniz. Kafir ve münafıkları söylüyorum.
Dolaştım ilden illere, ellerimi açtım sana, affet Allah'ım. Yılmadan düştüm yollara, dolaştım ilden illere, ellerimi açtım sana, affet Allah'ım. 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 Affet Allah'ım.
Genç kardeşim, yaşlı amcam, yaşlı teyzem, bak şahitlerin beraberinde senin. Nereye kaçacaksın? Kulağını mı koparıp atacaksın? Dilini mi koparacaksın? Gözlerini mi çıkaracaksın? Sen şahitlerinle beraber yaşıyorsun. Allah'tan Allah Allah'tan kaçamayacağını biliyorsun. İnsandan kaçıyorsun. İnsanlar seni görmedi hadi. Gözün de mi seni görmedi? Ellerim de mi seni görmedi? Dilim de mi? Nereye kaçacaksın? Vücudun senin aleyhine konuşacak. Vücudun.
Hasibu enfusekum kable en tuhasebu diyen Ömer'i hatırla o halde. Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin diyen Büyük Faruk'u hatırla. Gece yarıları sakalını tutup çekiştiren ümmetin cumhur reisi, koskoca halifesi Ömer'i hatırla. Ya dünya, ya dünya gayri gayri diyen Hazreti Ali'yi hatırla. Hani hasır üzerinde yatan, bütün hayatı boyunca tek bir elbiseyle geçinen Büyük Hazreti Ali'yi hatırla. Dünya önlerine geliveriyordu da ayaklarıyla tepip geçiyorlardı. Karın tokluğuna yaşıyorlardı. Halifeydiler. Ülke idare ediyorlardı. Tok karınla değil, aç karınla idare ediyorlardı. Vardı, yemiyor halka dağıtıyorlardı. Hatırla onları, hatırla.
Dolaştım ilden illere, ellerimi açtım sana, affet Allah'ım. Yılmadan düştüm yollara, dolaştım ilden illere, ellerimi açtım sana.
Müslim Ebu Hureyre'den rivayet ediyor. Sahabi dedi ki ya Rabbi, ya Resulallah, biz kıyamette Allah'ı görecek miyiz? Cihan Sultanı şöyle dedi. Gün ortasında açık havada güneşi, ayın on dördünde gece karanlığında bulutsuz havada ayı gördünüz mü? Gördük dediler. Bunu görünce anlaşmazlığa düşer misiniz? Dediler ki hayır, hepimiz gördük deriz. Bunun üzerine şöyle dedi. Nefsim kudreti elinde olan Allah'a yemin ederim ki gün ortasında güneşi, açık havada gece yarısında ayı gördüğünüz gibi Cenab-ı Allah'ı da böyle göreceksiniz. Ve bir kul Allah'ın huzuruna getirilecek. Allahu Teala diyecek ki ey falanca, ben sana ikram edip seni kavminin efendisi yapmadım mı? Seni evermedim mi? Sana şu şöyle binekler vermedim mi? Seni zengin etmedim mi? Ve seni istediğin gibi yatıp kalkma noktasında serbest bırakmadım mı? Evet ya Rabbi diyecek. Peki sen bu hesap gününü düşünmedin mi? Neden beni hatırlamadın? Hayır diyecek. Cenab-ı Allah ona diyecek ki sen nasıl beni unuttunsa ben de bugün seni terk ediyorum. Buradan çekil, sana merhamet yok diyecektir.